Evet arkadaşlar, Amerika'daki ahbabınızdan saygılar, sevgiler. Buyurun bakalım Didem Hanım, en fazla gelen sorular ne?
Ali Bey, ofisimize gelen en fazla gelen sorulardan bir tanesi E iki vizesi için neler lazım?
Bayağı bir soranlar var arkadaşlar. Özellikle Türkiye'den. Bunun için E iki yatırımcı vizesi için neler lazım? Bu bölümde sadece ben bunu anlatacağım. Her zaman diyorum, ben avukat değilim. yirmi beş yıldır Amerika'dayım, danışmanım, muhasebeciyim ama elimden geldiği kadar da bu tür yayınlarla sizlere yardımcı olmak istiyorum. E iki demek yatırımcı vizesi, ülkelerin aralarındaki anlaşmalardan dolayı sağlanan vize türüdür. Türkiye ile anlaşma olan vize de E iki diye geçiyor. Diğer ülkelerde Amerika'nın yaptığı anlaşmalar var ama ben şu anda bizi ilgilendiren anlatacağım. Sadece özet olarak söyleyeceğim. Biliyorsunuz ben videomu uzun tutmuyorum sıkıcı olmasın diye. Arkadaşlar bu E iki yatırımcı vizesi için olmazsa olmazı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız lazım. Şöyle diyorlar, abi Amerikan vatandaşlığımız da var, Türk vatandaşlığımız da. Hayır. Zaten ona normalde gerekmez de ama sadece Türk vatandaşı olmanız lazım. Gelelim şirket türüne. Yani bu şirketlerde yapılacak işlere göre değişir. Ben size şöyle anlatayım. Bu şirketin ya siz sahibi olacaksınız veyahut da en az yüzde elli ortağı olacaksınız. Bu bilginiz olsun. E iki yatırımcı vizesinde ciddi bir yatırım miktarı olması lazım. Bunu her zaman için söylüyorum. Özellikle yatırımı Türkiye'den yapıyorsanız, yani Türkiye'de yaşıyorsanız buna ortalama en az bir yüz bin dolar civarında yatırım için paranızın olması lazım. Tabii bu parayı da gönderdiğiniz zaman ispat etmeniz lazım temiz olduğunu. Yani bu parayı nasıl kazandığınızı ispat etmeniz lazım. İşletmeniz, yapacağınız işin reel ve aktif olması lazım. Örnek verirsem daha iyi anlaşılır. Evde alsan, arsada alsan bununla yatırımcı vizesine geçilmez. İşletmenin faal olması lazım. Zaten buradaki amaç çalışan firmalara öncelik veriliyor. Bu bir. Bir de buradaki ikinci amaç ekonomiye katkıda bulunmak için Amerikan hükümeti zaten diyor ki şirketinde senin green card'lı veyahut da U S vatandaşı çalıştırman lazım. Yani Amerikan vatandaşı veyahut da U S vatandaşı çalıştırman lazım İşletmenin devam etmesi için. Genelde arkadaşlar yatırımcının işletmenin başında durması gerekiyor. Yani gidip gelebilir, Türkiye'ye de gidip gelebilir. Ama buna dikkat ediyorlar. Yatırımcı kişi işinin başında olması lazım. Yani bir yatırımını başlatıp da başka bir yerde çalışamaz veyahut da çalışırsa bile hani andıbık diyoruz ya burada. Yani resmi olarak olmadan başka bir şeyler yapabilir ama normalde işletmesinin başında olması lazım. Ayrıca bu yatırımcı da arkadaşlar İdareci de olabilir. Yani kurduğu şirkette idareci olabilir. Veyahut da orada özel kabiliyetli biri olursa bunlarda da olabilir. Mesela bir Türk berberi, Türk aşçısı veyahut da bunun gibi özel kabiliyet olanlara da öncelik hakları var. Yine bu konuyla ilgili bana sorulan sorular, abi biz E iki yatırımcı vizesi aldığımız zaman hanımımızı da getirebilir miyiz? Tabii ki hanımınızı da getirirsiniz. Ayrıyeten hanımınıza da Social Security numarası verirler. Çalışma kartı da verirler. Onlar da burada yasal olur, çalışabilirler de. yirmi bir yaşın altındaki çocuklar için de burada yasal konumda oluyor. Okul olsun diğer şeylerde aynen yasal olarak haklara sahip oluyor. Şunu da söyleyeyim, konsolosluktan alınanla Amerika'daki alınanın farkı ne? En fazla bana sorulan sorudan biri bu. Konsolosluktaki alınanlar arkadaşlar beşer yıl vize verirler. Buradan aldığınız zaman, yani buraya diyelim ki turist vizesine geldiniz, burada yatırımcıya çevirdiniz. İkişer yıl arayla vizeniz yenilenir. Yalnız buradan vizenizi çevirdiyseniz, örnek veriyorum, ikişer yılınızı aldıktan sonra tekrar vizenizin konsolosluk yani Ankara'da değiştirmeniz lazım Türkiye'ye gidip gelebilmek için. Yatırımcı vizesi aslında iyi bir şey. Zaten yani illa bu demek değildir ki yatırımım bitince döneceğim diye. Uzun bir süre yatırımınızı devam ettirip yasal olarak kalabilirsiniz. Sadece tek kötü özelliği şu, yatırımcı vizesinde direkt Green Card'a dönülmüyor, dönüşüm olmuyor maalesef. Onda yani bilginiz olsun ama onun dışında yatırım yapacaksanız çok güzel bir alan Amerika biliyorsunuz. Zaten hepiniz de görüyorsunuz, okuyorsunuz, dinliyorsunuz. Ondan dolayı bu süre Türkiye'den arkadaşlar iki buçuk yıl sürüyor ortalama. Amerika için de diyelim ki turist vizesiyle geldiniz. Belli bir hızlandırma parası var, iki bin beş yüz dolar kadar. Onu da öderseniz altı ay sonra yatırımcı vizesi için çalışma kartı başvurmaya hak iddia edebiliyorsunuz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Her zaman dediğim gibi abone olun. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Hoşça kalın.